Çok güzel bir katılım. Biraz önce bir paylaşım da yapmıştım zaten. Hem katılım hem organizasyon Oniki etkinlikleri her yeni etkinlikte üzerine koymaya devam ediyor. Şimdi bugün diğer Oniki etkinliklerinde olduğu gibi buraya katılanlara özellikle e-dönüşümle ilgili hem genel bilgilendirme açısından hem de regülasyonların bilgilerini vermek açısından görevimizi yapmaya devam ediyoruz. Bu konudaki paydaşlarımızı bilgilendiriyoruz Sovos olarak. Çünkü biliyoruz ki ne kadar bu bilgiyi yayarsak bilinçli bir şekilde kullanıcılar bu bilgileri kullanarak işlerini daha hızlı yapacaklardır, daha güvenli yapacaklardır. Bu yönde katkı sunmaya çalışıyoruz. İstanbul etkinliğinde tabii birazcık daha ev sahibi modundayız. Öyle düşünüyoruz kendimizi. Ülke müdürümüz de belirttiği gibi. Ama şunu da söylemek istiyorum. Oniki etkinliklerinde dikeylerde de her zaman yer alıp bu sektöre sadece eihracat, eticaret anlamında değil ama diğer taraflarda da katkı vermek istiyoruz.